Hayırlı günler kıymetli izleyenlerimiz. Diyanet İşleri Başkanlığı Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından pandemi sürecinde aile konulu bir, semi, bir dizi seminer planlandı. Bu kapsamda Karabük Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Bürosu olarak e, biz de her hafta birbirinden farklı konularla e, kıymetli konuklarımızla sizin karşınızda e, oluyoruz. Bugün de e, İpek, diyetisyen İpek Öztürk hanımefendi ile birlikte hastalıklardan korunmada sağlıklı beslenmenin öneminden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz İpek Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar. Ben diyetisyen İpek Öztürk, Karabük İl Sağlık Müdürlüğü'nde görev alıyorum. Bugün de sizlerle hastalıklarda nasıl bağışıklık sistemimizi arttıracağımızı konuşacağız inşallah.
Teşekkürler. Ee, sağlık insana verilen en önemli emanetlerden, en kıymetli değerlerden bir tanesi. Peygamber Efendimiz İnsanoğlunun kıymetini bilemediği iki önemli değer olduğunu ifade ediyor. Bunlardan biri boş zaman, diğeri ise sağlık. Sağlık, e, sağlığımızı da koruyabilmek için e, hiç şüphesiz en önemli şeylerden bir tanesi sağlıklı ve dengeli beslenme. Peki bu kapsamda e, genel olarak sağlıklı beslenme nedir? Neleri kapsar? Sağlıklı olmak ve hastalıklardan korunmak için biz neler yapmalıyız?
Sağlıklı beslenme vücudumuzun ihtiyaç duyduğu mineral, vitamin ve karbonhidrat, protein, yağların vücudumuza yeterli ve dengeli bir şekilde alınmasıdır. Bunun içinde dört tane besin grubumuz vardır. Ana öğünlerimizde mutlaka bu dört besin grubundan da birer tane olmak zorundadır. İlk grubumuz e, ekmek tahıl grubu. Bu grup içerisinde e, ekmek, simit, e, bulgur, e, pirinç, buğday ürünleri yer almaktadır. Simit ve poğaça da bu grup içerisinde yer alır. Ee, bazı vakalarda şununla karşılaşıyoruz. Ben ekmeği kestim ama e, sabah kahvaltısında simit yiyorum diye. E, aslında simit tüketerek ekmekten daha fazla e, kalori almış oluyorsunuz. Çünkü içerisinde yağ da tüketilmiş oluyor. Ekmek olarak da e, tercihimiz tam buğday ekmeği ya da çavdar ekmeği olmalı. Kepek ekmeğini çok fazla önermiyoruz. Çünkü kansızlığa neden olabiliyor kepek ekmeği. Bir de e, tam buğday ekmekleri posa içeriği çok yüksek.
E, bu pandemi sürecinde e, belirtilerden bir de maalesef ishal ya da ilaç kullanımından sonra belirtilerden ishal ortaya çıkabiliyor. Bu da bizim bağırsaklarımızda yararlı küçük mikroorganizmalar vardır. Küçük canlılar olarak da diyebiliriz. O küçük canlıların e, miktarının azalmasına neden olur. Bağırsaklarımız bizim ikinci beynimizdir ve bağışıklık sistemimizi e, arttırmaya, arttırmayı sağlar. Bu nedenle eğer posalı besinler biz tüketirsek onlara da biz besin sağlamış oluyoruz ve miktarlarını da arttırmış oluyoruz. O yüzden hem e, kan şekerinin dengelenmesi için hem de yararlı mikroorganizmalarımız için tam buğday unu ve ürünleri çok değerli bizim için. İkinci grubumuz ise e, süt grubu. Bu süt grubunun içerisinde süt, yoğurt, peynir, ayran ve özellikle kefir yer almaktadır. E, bağırsaklarımız için özellikle kefir oradaki küçük canlıların artmasını sağlar ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. E, kefir kültürümüze sonradan girmiş bir besin kaynağı. E, onun mayasını bulmak, e, onu kullanmak e, birazcık evde yapmak zor olabilir. E, dışarıdan alındığı zaman da ise sadesi alınmalı. Meyveli olanlar tercih edilmemeli. Çünkü meyveli olanlar yüksek oranda e, şeker içermektedir. Eğer tatlandırmak istiyorsak da kendimiz içerisine meyve eklemeliyiz. Bu şekilde kefiri mutlaka tüketmemiz gerekiyor. Üçüncü grubumuz kırmızı et grubumuz. Et grubu içerisinde kırmızı et, beyaz et, e, yumurta ve kuru baklagiller vardır. E, besin gruplarından evet birer tane tüketeceğiz ana öğünlerimizde ama bu besin grupları içerisinde çeşitlilik de çok çok önemlidir. Çünkü e, kırmızı et evet protein ve demir açısından beyaz ete göre daha yüksektir. Fakat doymuş yağ oranı da yüksektir. Doymuş yağ bizim vücudumuzda hem kolesterolün artmasına hem de damar içerisinde birikmeye neden olur. Bu nedenle bir gün eğer kırmızı et tüketildiyse diğer gün tavuk eti tercih edilmelidir ya da balık eti tercih edilmelidir. Kuru baklagiller de yine bu grup içerisindedir. Kuru baklagillerin proteini kırmızı et kadar yüksektir. İçerisinde demir ve çinko da içerirler. E, o yüzden bir günde kuru baklagiller tüketebiliriz. Ceviz, badem, fındık da protein içerikleri yüksektir ama onları ana öğünlerde değil ara öğünleri de tüketmemiz gerekir. E, bu grupta bir de yumurta vardır. E, kırmızı et evet protein içeriği yüksektir ama biz e, kırmızı etteki proteini vücudumuz yüzde yüz kullanamaz. Ama yumurtadaki proteini yüzde yüz kullanabiliriz. Bu yüzden her gün mutlaka bir tane yumurta tüketilmesi gerekir. Özellikle on sekiz yaş altında çocuklarımızda her gün tüketilmesini öneriyoruz. Eğer e, tüketim zorluğu çekiyorsak da İçerisine peynir ekleyerek ya da e, sebzelerden ekleyerek çeşitlendirebiliriz. Yumurtalı ıspanak yemeği yapıp o şekilde tüketebiliriz. Ya da krep böreklerin üzerinde de tüketebiliriz. Dördüncü grubumuz sebze meyve grubu. Sebze meyve grubunda ise dikkat etmemiz mevsimine uygun olmasıdır. E, mevsimine ise o sebzeleri ve meyveleri tüketmeliyiz. Günde be-, biz beş porsiyon meyve sebze tüketilmesini öneriyoruz. iki porsiyonu meyve, üç porsiyonu, pardon yanlış söyledim. iki porsiyonu, e, sebze, üç porsiyon da meyve olmak üzere. E, meyveler ve sebzeler arasında çeşitlilik de çok önemlidir. Çünkü bir meyvenin ya da sebzenin yüksek olduğu vitamin ve mineral, e, değer, mineralleri farklıdır. Bir gün, e, kırmızı sarı meyveler tüketildiyse diğer gün yeşil yapraklı sebzeler tüketilmelidir. Yeşil yapraklı sebzeler, e, folik asitten yüksekken örneğin havuç da A vitamininden yüksektir. Bu nedenle de, e, ürünler arasında da çeşitliliği sağlamamız gerekiyor.
Beslenmede öğün sayısıyla alakalı olarak çok farklı görüşler var. İşte kimisi çok fazla böyle sık sık öğün e, tüketilmesi, e, sık sık azar azar ve sık sık beslenilmesi konusunda tavsiyelerde bulunuyor. Kimisi bunun üç öğün olması gerektiğini ifade ediyor. Bazıları iki öğün e, şeklinde tavsiyelerde bulunuyorlar. Peki bunun doğrusu nedir? Yani genel olarak yeterli ve dengeli beslenebilmek için en az günde kaç öğün tüketilmelidir?
Kişinin yaşam şekline göre evet bir diyetisyen ya da beslenme uzmanı şeklinde, e, eşliğinde bu, e, öğün sayısı belirlenebilir ama biz genel olarak altı öğün tüketilmesini öneriyoruz. E, evet. üç ana öğün, üç ara öğün olmak üzere altı öğün öneriyoruz. Ana öğünler arasında beşer saat, öğün, e, ana öğünden iki saat sonra ara öğün yapılmasını öneriyoruz. Bu şekilde, e, biz az az sık sık yemeği tavsiye ediyoruz. Çünkü uzun süre açlık durumunda, e, bireyde, e, yüksek yağlı ve yüksek şekerli karbonhidratlı besinlere yönelim artıyor. Bu nedenle de, e, az az sık sık beslenmeyi öneriyoruz. Özellikle kahvaltı öğünümüz çok önemli. Kahvaltı öğünü saat dokuza, dokuza kadar yapılması gerekiyor. Çünkü, e, uzun bir süre açlık söz konusu. Siz, e, dokuza kadar yapılmadığında on birlere on ikiye kadar sarktığında kahvaltı yapma süremiz, bu durumda da uzun süre bir açlık meydana geliyor ve vücut kendini korumaya alıyor. Hem, e, karbonhidratlı ve yağlı besinlere yönelimimiz artıyor on ikide yapacağımız zaman kahvaltımızı, hem de uzun süre bir açlık olduğu için vücut, e, kullanabileceği miktar kadar minimum düzeyde kullanır, geri kalanını da yağ olarak depolar. Çünkü ileriki dönemde kendisinin aç kalacağını düşünür vücut. Uzun süre aç kaldığı için. O yüzden erken saatlerde kahvaltı yapılması gerekmekte.
Peki hocam, suyun beslenmemizdeki yeri ve önemi nedir? Yani günlük su tüketim miktarımız ne kadar olmalıdır? E, o aralarda içtiğimiz sıvılar e, bunun ne kadarını kapsar, yeterli olur mu? Çay, kahve e, bunun ne kadarını karşılamalıdır e, vücut?
Vücudumuzun yüzde altmış öncelikle sudur. Aynı zamanda su, su yabancı maddelerin vücudumuzdan atılmasını sağlar. Ee, eklemlerin kaygan olmasını ve daha kolay hareket etmemiz, etmemizi sağlar. Besinleri e, yediğimizde onların emilmesi, sindirilmesi ve vücudumuza taşınmasının hepsinde e, suyun rolü vardır. Bu nedenle su tüketimi çok e, önemlidir. Biz günlük olarak on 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 iki su bardağı su tüketilmesini istiyoruz ama sadece su olarak, çay kahve olarak değil. Özellikle bu dönemde ishal gözlenebiliyor ya da e, ilaç kullandıktan sonra kusmalar meydana gelebiliyor. Bu da sıvı kayıplarının olduğunu gösterir. Bu nedenle bu dönemlerde sıvıyı daha fazla tüketmemiz gerekir. Sıvı tüketimini arttırmalıyız. Çay kahve tüketimini çok fazla önermiyoruz. E, çünkü çay kahve vücudumuzda hücrelerimizin kullanacağı suyun dışarıya atılmasına neden olur. O yüzden azaltılabildiği kadar çay kahve azaltılmalı. Ee, bir de sabah kahvaltısında özellikle bizim kültürümüzde çay içme vardır. Ee, biz peynirden kalsiyum alıyoruz. Yumurta tükettiğimizde de yumurtadan e, demir ve çinko alıyoruz. Yanında çay tükettiğimizde çayın içerisindeki bir madde e, kalsiyum, demir ve çinkoyu bağlayarak ondan vücudumuzun yararlanmasını engeller. Bu nedenle eğer çay tüketeceksek kahvaltıda açık ve birkaç damla limonla tüketmemiz gerekir.
Şimdi bir pandemi süreci yaşıyoruz. Bütün dünyayı kasıp kavuran bir pandemi yaşıyoruz. Bu esnada tabii koronavirüsten korunmak için beslenmenin önemi bir hayli artıyor. Bağışıklık sistemimizi ayakta tutma adına. Bağışıklık sistemimizi daha kuvvetli hale getirebilmek için nelere dikkat etmemiz lazım? Nasıl beslenmeliyiz?
Asıl ana öğünlerimizde dört tane besin grubunun olması e, bağışıklık sistemimizin de güçlü olmasını sağlayacaktır. Çünkü eğer dengeli, sağlıklı beslenirsek e, vücudumuz için gerekli olan vitamin ve mineralleri de almış olacağız. Bunun dışında uyku düzenine dikkat etmemiz gerekiyor ve fiziksel aktivitemizi arttırmamız gerekiyor.
Peki halk tarafından tavsiye edilen, geleneksel olarak işte tüketilmesi söylenen pekmez, bal vesaire gibi şeylerin bunu destekleme adına etkisi var mıdır?
Şimdi pekmez genellikle demir içerdiği için e, öneriliyor ama o ürünler aynı zamanda şeker içerikleri de çok yüksek. Yani saf şeker içerikleri de yüksek. Saf şekerin e, şöyle bir özelliği var. E, vücudumuzda insülin salınımını uyardığı için e, Pankreası çok sık uyardığı için insülinin birden artmasına birden azalmasına neden olur. Bu da pankreas hücrelerimizin yok olmasına neden olur. Ya diyabete doğru yol açar aslında bu durumda. Ve e, yağ kütlemizden saf şekerde yağ kütlesinin artmasına neden olur. E, o yüzden onlar yerine zaten biz demiri, yumurta ve et ürünleri tüketerek karşılıyoruz. Saf şeker e, ürünlerinden uzak durmamız gerekiyor. Yapılan kısa süreli çalışmalar da olsa şunu göstermiş. Obez bireylerde bu hastalığın daha ağır bir şekilde e, ilerlediği gözlenmiş.
Peki bu süreçte hareketsizlik ve evde kalmaktan kaynaklanan aşırı bir gıda tüketimiyle karşı karşıyayız hepimiz. Bunu engellemek için neler yapmalıyız?
Bunu engellemek için aslında e, stres yönetimini sağlamamız gerekiyor. Pandemi sürecinde, karantinada kaldığımız süreçlerde maalesef yüksek yağlı ve yüksek karbonhidratlara yönelim de arttı. E, kendimizi mutfakta ya da dolabın karşısında bulduğumuzda kendimize aslında sorular sormalıyız. Gerçekten acıktım mı? Beni buraya yönlendiren şey nedir? Üzücü bir haber mi? Yoksa haberlerimi izledim? Ee, bu bizi strese yönelten şeyleri bulmamız gerekiyor. Bu, bunu bulduğumuzda zaten stres yönetimini de e, sağlamış olacağız. Yani oraya gerçekten acıktığımız için gitmediğimizi de anlamış olacağız. Bu şekilde stres yönetimini e, sağlayarak da o besinlerden uzak durabiliriz. Fiziksel aktivite için bu dönemde fiziksel aktivite çok değerli. Çünkü fiziksel aktiviteyle solunum kaslarımızı da güçlendirmiş oluyoruz. Haftada üç dört defa otuz beş kırk dakika boyunca fiziksel aktivite öneriyoruz. Ama bu e, aktivitenin fiziksel aktivite ol-, olabilmesi için de, e, kalp ritminin belli bir seviyeye çıkması gerekiyor. Yani belli bir ritimde yapılan hareketler olmalı. Evde kendiniz, e, belirlediğiniz egzersizleri yapabilirsiniz. Eviniz müsaitse ip atlayabilirsiniz. E, müzik açıp dans edebilirsiniz. Pilates yapabilirsiniz. Ya da e, kardiyo hareketleri yapabilirsiniz. Bu şekilde sevdiğiniz sporlara yönelmeniz gerekir. Çünkü hani ben bugün yaptım, yarın yapmasam olur şekline değil, yaptığınız sporun da devamlılığının olması gerekir.
Bu süreçte birçok kişi bitki çaylarından da faydalanıyor. Yani bilinçsiz olarak kullanılma durumu da oluyor. Bunlar için ne söylersiniz?
Bitki çayları, evet, gün içerisinde bir fincan bitki çayı içilmesini önerebiliriz ama daha fazla bitki çayı tüketilmesi, e, çay kahvede olduğu gibi vücudumuzda hücrelerimizin kullanacağı suyun bir kısmının dışarıya atılmasına neden olacaktır.
Sıvı kaybına neden olduğu için yani bir fincanı geçmeme koşuluyla bitki çayları tüketilebilir.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, bir hijyene, gıda hijyenine e, dikkat etmek, dikkat etmelerini söyleyebilirim. Çiğ veya pişmiş gıdaya aynı ekipmanla müdahale etmemeleri gerekiyor. E, hij-, mutfak ekipmanlarının temiz olmasına dikkat edilmeli. Aynı zamanda depolama e, aşamasında ise e, pişmiş gıdalar dolabınızın üst rafında, çiğ gıdalar ise dolabınızın alt tarafında olmalı. Mutlaka gıdaya dokunmadan önce de eller yıkanmalı.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için hem kurumum hem şahsım adına sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı günler diliyorum kıymetli izleyenler. İyi günler.